Merhaba hocam. Burada ilk sorumuzu ben böyle düşündüm. Biz ne istiyorduk buradan? 01 hex adresinden 10 hex adreslerine rastgele sayılar verecektik. Burada ben farazi sayılar verdim. 01'den 10 hex adresine kadar. Sonra en son R0 register'ın içerisine 10 hex verisini atadım. Ardından x1 döngüsünün içine girdiğimde de R0'ın göstermiş olduğu adresin içerisindeki veriyi akümülatörün içerisine atadım. Bunu da bir azaltarak bir sonraki gelecek komutla birlikte bir öncekini toplayıp tekrar akümülatörün içine atacak. Deneyelim, bunu attım içerisine. En sonunda da bu işlemi port 0'da gösterir demiş soruda. Port 0'ımızı alalım. Değerleri rastgele atadım. R0'ı da 10 hex verisine atadıktan sonra akümülatörün içerisine 0.9 geldi. Biraz attım. 0C 0, 3 ile 9'u topladı. Bunları yapa yapa en son 59 verisini döngüden çıktıktan sonra akümülatörün içerisinde bulunan veriyi port 0'ın içine attı. Birinci soruyu böyle tamamladıktan sonra ikincisine geçeyim. İkincisinde de ben şöyle düşündüm. R0'a 10 desimal değerini veriniz diyor. DJNZ komutu kullanarak döngüyle 10'dan 1'e kadar değerleri toplayıp bu değerleri çıkan sonucu port 0'da gözlemleyiniz diyor. Burada desimal değeri verdik. Desimalde 10'dan 1'e kadar topladığımızda 55 desimal değeri çıkması lazım ama biz bu değeri attığımızda en son akümülatör içerisinde 55 desimal değil hexadesimal olarak 37 hexadesimal <clears throat> sayısını göreceğiz. Bakalım. <clears throat> Port sıfırımızı da alalım şöyle. Daha deminkine benzer işlemler gene. 37 hexadesimal sayısını convert ettiğimizde 55 desimal sayısına ulaşmış oluruz. Üçüncüsüne gelelim.
Şimdi biz üçüncüsünden ne istiyorduk? Adres değerlerimiz 04, 03, 02, 01. High nibble'lar 3 kalacak. Low nibble'lar da bizim öğrenci numaramıza eklenmesiyle artı 1. Mesela benim 2. Burası 32 olacak. 33, 34, 35. Yani mesela 32 hex verisi 04 hex adresinde olacak. Bunu biz DJNZ ve inc veya dec kullanarak oluşturacaktık. Buradaki komutu ben böyle sağladım. 04 hex verisi R0'ın içerisine, 32 hex verisi de akümülatör içerisine gidecek. Akümülatörün içerisindeki veri R0'ın göstermiş olduğu adres değerine gidecek. Bunu görelim. Herhangi bir portla işimiz yok burada. Şimdi bakalım, 04 verisini atadık. Sonra akümülatörü 32'ye atadık. Akümülatör içerisindeki veriyi R0'ın göstermiş olduğu adresi, yani 04 nereydi? 00, 01, 02, 03, 04. 04'ü atamış olduk. Sonra increment A diyerek A'nın değeri 32 idi. Bunu 1'e arttırdık. 33 oldu. DJNZ R0 diyorum. R0'ın değerini 1 azaltıyorum. 04'ü 03 oldu. Bu sefer 03 hex adresine atamış olacağım 33 hex verimi. Bunu da azaltarak buralara dolduğunu görebiliriz. 3 bittikten sonra şimdi 4'e geçelim. Şimdi 4'te biz ne istiyoruz? 4'te biz ne demişiz? Port 1'de 4 buton vardır. Hiçbir pine basılmamışsa P1'den gelen 15 olmaktadır. Yüksek 4 bitten gelen veriler maskelemeli sıfırlanmalıdır. P1'den bu şekilde gelecek verinin 1'den gelen değere kadar toplamını P3'te gözlemleyiniz. Yani mesela ben port 1'de 5 yazdıysam 5, 4, 3, 2, 1'e kadar olan değerlerin toplamını port 3'te gözlemlemek istiyorum ben aslında. Burada onu şöyle yaptım. Maskelemeyi ANL komutuyla kullanarak port 1'in içerine attım ve yüksek nibble'ı yüksek 4 biti ne oldu? Sıfırlanmış oldu. Düşük de birlendiğinde 0F hex verisi içerisinde olmuş olacak. Bunu da deneyelim. Bize ne lazım burada? Port 1 lazım. Bir de port 3 lazım. Şimdi maskelemeyi yaptım. 0F verisi geldi buraya. Buralara gitti. Mesela ben ne isteyeyim? 7 olsun burada. Bu veriyi verdiğimi varsayalım. Sonra R0'ın içerisinde bunu yükledim. 7'yi. 7x verisini. Atıyorum. 6, 5, 4, 3. Tabi bu öbür tarafta bir yandan topluyor bunu.
En sonunda döngüden çıktığı zaman, sıfıra ulaştığı zaman da verilerini port 3 içerisine atmış oldu. Dördüncüye bittikten sonra şimdi beşinciye geçelim. Beşincideki mantıkta biz çıkarma işlemi yaptığımızda elde bitemiz eğer eksi değer olursa elde bitemiz setleniyor. Normal çıkarma işlemi yaparsak 5'ten 4'ü çıkarırsak herhangi bir carry bit'te bir şey kalmıyor ama 5'ten 7'yi çıkardığım zaman bu sefer carry bit'i setlenmiş oluyor. Bunu da görelim. Biz bunu istiyorduk buradaki işlemde. Negatif ise <clears throat> port 1.1'e bağlı olan LED'i yakınız. Tamam. Ben burada port 1'in önce içerisini sıfırladım. Sonra eğer carry bit'i gelirse burayı tik gelecek. Yani bir setlenmiş olacak. Bunu da görelim. Bize ne lazım? Port 3 lazım. Port 2 lazım. Ve port 1 lazım. Şöyle yaptık. Şimdi burada hangi değerleri çıkartalım? Önce normal bir işlem yapalım. 7'den 3 çıkartalım. Akümülatörümüzün içine port 3'teki değeri atacağız. Sonra port 2'nin bu sefer atacağız. Çıkarma işlemini yaptı. 0,4'ü de akümülatörde şu an. SJMP'la tekrar bir daha başa dönelim. Bu sefer ne atalım? Bu sefer de 3 atalım. Tam tersi işlemi yapalım. Bu sefer 3'ten 7'yi çıkarma işlemini yapalım. Ne yaptı? Port 2'nin içerisinde şimdi 7'yi atacak. 3'ten 7'yi çıkarmaya çalışacak. 0'dı zaten. Carry bit'i bu sefer eksi değerleri düştüğü için setlendi. Biz de bu değeri port 1'in birinci bitine atamış olduk. Bunu da ödevimi de bu şekilde tamamladım.